Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Mayıs 2023 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen numaralarımızı sizlere aktaralım. Numaralarımız 34, 39, 43, 49, 56, 57, Joker 52, Süperstar sayımız 43. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz veya çılgın sayısal lotoda süperstar sayısını oynayıp bilirseniz ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 6 liradır. Eğer bu çekilişte 2 veya üzerinde bir sayı bildiyseniz, yani ikramiye kazanmaya hak kazandıysanız kaç ikramiye kazandığınızı millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünden dilediğiniz gibi öğrenebilirsiniz. Yarın saat 21.30'da Süper Loto, çarşamba saat 20'de Şans Topu, 21.30'da tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tahlili tüm numaraları teker teker sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabi çılgın sayısal lotonun biz içeriklerini yaptık. Videoları kanalımızda yüklü. O videoların da siz kendisine erişmek istiyorsanız Fani Bey'in YouTube kanalımızda çılgın sayısal loto olarak arama yapabilir ve istediğiniz çılgın sayısal loto videomuzu izleyebilirsiniz. Umarım 1 Mayıs 2023 çılgın sayısal loto oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.